Evet. Burada yeriniz iyi arkadaşlar.
Ya tamam Ali abi.
Bir fotoğraf yeter. Şuraya biraz görüntü alalım.
Burada gördüğümüz tablodan gerçekten bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak e, mutluluk duyuyorum, iftihar ediyorum. Çünkü hem Ürdün'deki hem Lübnan'daki kamplarda e, buradaki verilen hizmetin iddia ediyorum ki yüzde birini e, sağlamaları mümkün değil. Bunu da yerinde gelip burada e, görmüş olduk. Ben bu noktada emek veren, katkı veren başta ilimizin valiliği, Kaymakam Bey, e, AFAD'ın yetkilileri ne e, ve emek veren, katkı veren bütün kardeşlerimize, gerek devlet yetkililerine gerekse buradaki bu bölgede yaşayan vatandaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum.
Avrupa Parlamenterler Birliği adına heyetimiz buradaydı. Kendilerine Süleyman Şah Çadır Kenti'ni tanıtacağız, gezdireceğiz inşallah. Ben özellikle Sayın Milletvekilimizin nezdinde heyet üyelerine çok teşekkür ediyorum. Son derece ilgililer. Burada e, nacizane tüm personelimizin elinden geldiğince cansiperhane bir şekilde Suriyeli kardeşlerimize hizmet etmek için çırpınışlarına şahit oldular. Ben tekrar heyet üyelerine çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'deki gezdiği kampları nasıl e, buluyorsunuz o şekilde?
Uh, also, they would like to know about the about your idea about the camps you visited.
As this camp, uh, the camp we uh, visited before, it's a really uh, good camp. We have seen that uh, people uh, is uh, comfortable and uh, the Turkey, the public uh, Um, public uh, public is really engaged in a very good and careful organization. People looks like uh, um, comfortable, even if uh, uh, we can imagine that uh, they are. Uh,
İnsan hani hayal ettiğimizin çok çok ötesinde Türk hükümetinin sağlamış olduğu imkanların çok iyi olduğunu gerçekten gördük. Ee, evlerinden, memleketlerinden uzakta olsalar bile yine de kendi kültürlerini, kendi geleneklerini sürdürebildikleri bizleri sevindirdi.
Thank you very much.
It's finished. You, you leave?
Yes.
Okay, thank you very much.
Yeah, thank you very much.
Aha.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.